Güzel bir İsviçre havasında küçük bir gölün etrafında yürüyeceğim. Ve bu videoda şunu konuşalım. Turizm şirketimiz ne alemde? Arkadaşlar, beni tanımayanlar için ben Soner. İsviçre'de iş yapma kanalındasınız. Burada kendi ticari yolculuğumu anlatmaya çalışıyorum. Ve bu videoda şu an bir turizm şirketi sahibi olduğumu söylüyorum. Ve bunu nasıl olduğunu anlatacağım. Videonun sonuna doğru daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, iki tür iş yapma tarzı var bence. Birincisi şu. Parayı bastırıyorsunuz. üç yüz, dört yüz, beş yüz bin ya da bir milyon dolar, euro, frank ne derseniz. Ve bir tane. Evet, yani gölü göstereyim mi? Madem geziyoruz, gölü de göstereyim. Evet, küçük bir göl. Ben burayı seviyorum. Yürüyüş yapması zevkli. Etrafını turlamak on on beş dakika alıyor.
And now breathe deep, I'm inhaling. You and I, there's air in between. Leave me be, I'm exhaling. You and I.
Şimdi arkadaşlar, birinci tarz, iş yapma tarzı. Parayı bastırıyorsunuz, işletmenizi kuruyorsunuz ve geçip gidiyorsunuz. Bu işin avantajı şu, yani artıları, paranız olduğu için direkt o işe girebiliyorsunuz. Ve bir iki yıl eğer dayanabilirseniz, o girdiğiniz sektöre çok da öyle saçma sapan bir sektör değilse yavaş yavaş kar etmeye başlıyorsunuz. Ve ondan sonra o iş oturmuş oluyor ve size hep para kazandırıyor. Bu birinci tarz. Yani sermayeniz var ve bu işi yapıyorsunuz. Ama bence günümüzde plan B, yani ikinci yol daha avantajlı. Ben buradan gidiyorum. Çünkü herhangi bir işe yatıracak dört yüz beş yüz bin dolarım, frankım, eurom yok şu an için. Ha, ileride olur. İleride olduğu zaman e, bunu o şekilde yaparız. Şimdi plan B nasıl diyecek olursanız arkadaşlar. Plan B, bir işe girmek istiyorsunuz. Benim örneğimde İsviçre'de yaşadığım için, tüm dünyanın da ilgisi olduğu için bir tane gezi şirketi olsun bu. Gezi şirketi dediğimizde aklımıza ne geliyor? E, web sitesi olan, tabelası olan, bir dükkanı olan, yani bir ofisi olan, e, arabaları olan, rehberleri olan bir şey aklımıza geliyor. Biz bunu tersten başlayacağız arkadaşlar. Nereden başlayacağız? Çünkü bir, daha akıllı olmak zorundayız. Paramız yok. Beynimizi kullanmamız gerekiyor bu sebeple. O yüzden de nereden başlayacağız arkadaşlar? Şu an bu videoyu izlediğiniz yerden, internetten başlayacağız. Önce insanlara bir tane sosyal medya hesabı vereceğiz. Ve bu sosyal medya hesabında İsviçre ile ilgili çeşitli paylaşımlar yapacağız. Bu sosyal medya hesabında paylaşımlar yaptıktan sonra belli bir takipçimiz Olduktan sonra da olabilir. O anda olabilir. Ben belli bir takipçi olmasını beklemedim. Burada antiparantez bir şey açmak istiyorum arkadaşlar. Ee, çoğumuzun aklında çeşitli fikirler var. Fakat var. Fakat bu fikirleri başlatmak istemiyoruz. Örnek veriyorum. Ben de İsviçre'de yaşayan, Avrupa'da yaşayan bir insan olarak e, bina renovasyon için çok karlı olduğunun farkındayım. Yani dört yüz beş yüz ya da bir milyon franka bir tane ev alsak, eski bir ev, ellilerden altmışlardan kalma, onu renove etsek, sonra satsak ya da kiraya versek, tamam bu iş çok karlı, yüz iki yüz bin frank alabilir ev başı. Fakat benim bu işe yatacak bir milyonum yok. Yani demek istediğim şu, herkes biliyor ki Çanakkale film, Çanakkale Savaşı ile ilgili bir film yapmak çok izlenir, şöyle böyle. Fakat o tarz bir film çekiyorsanız milyonlarca dolar harcamanız lazım. Er Ryan'ı Kurtarmak filmindeki gibi. Şimdi konumuza dönecek olursak arkadaşlar, eğer plan B'den gideceksek, beynimizi daha çok kullanıp parayı minimum kullanacaksak, benim yapmaya çalıştığım da o. İlk başta gezi firmamızı üzerinden gidecek, gidiyoruz yine. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sosyal medya hesabımızı buna göre oluşturuyoruz. Ve buna göre oluştururken de İsviçre Dağ Taş videosu, işte fotoğrafı değil, bunu yapan onlarca, yüzlerce, belki binlerce e, yerli, yabancı, yabancı derken hani Türk olmayan insan hesabı var. Biz kendi hesabımızda sunabildiğimiz ilk üründen başlıyoruz. Benim şu an sunabildiğim ilk ürün ne biliyor musunuz arkadaşlar? İsviçre Gezi Rehberi. Bunu niye yapabiliyorum? Ben çünkü Canva'yı kullanabiliyorum, ChatGPT'yi kullanabiliyorum, sosyal medyayı kullanabiliyorum. Bu vesileyle ben turizm rehberi, turizm şirketimin e, ismi ne olsun? Switzerland Turizm A Ş ya da İsviçre. Şimdi e, Swiss Travel A Ş ya da Swiss Travel ya da e, Lux Travel, hani İsviçre Turizm ne derseniz. Onu kurmuş oluyor muyum? Oluyorum. Param yok ama insanlara gezi rehberi veriyorum. Gezi rehberinin içinde bu birinci aşamaydı. Bu birinci aşamanın bir sonraki ve bunu da şu an için ben bir frank yaptım. Bir frank arkadaşlar Türkiye için kaç lira yapıyor bilmiyorum. Şu an elli liraya yakın bir şey yapıyor. Ama İsviçre için komik bir para. Yani bir tane koku, kutu Coca-Cola bir buçuk frank mı ne işte marketlerde. Ben bir kutu kolanın bile daha altına insanlar gezi rehberi satıyorum. Buradaki amacım ne? Yani çok mu salağım, fiyatlandırmayı yapamadım? Yok. Buradaki tercihim şu arkadaşlar. Mümkün olduğunca çok e, insanın buna ulaşabilmesi. Yani Türkiye'deki çoğu insan bir frank verebildiği gibi Avrupa'daki herkes de eğer ilgisini çekiyorsa bunu verebilir. Bu birincisi. İkincisi, ben daha yeni bir kanalım. Yani beş frank on frank yapsam çoğu insan almayabilirdi. Aynı zamanda yürüyoruz. Yürüdüğümüz yerde küçük olduğu için insanlarla selamlaşıyoruz. Ee, beş on frank yapmadım. bir frank yaptım. Ee, bu ikincisi yani hani fiyatı çok yapamazdım. Daha minik bir kanalım. Üçüncüsü arkadaşlar, Ben bir frank insanlardan alarak para vermiyorum, para alıyorum. Aynı zamanda insanların e-mail adreslerini topluyorum. Diyeceksiniz ya Soner'cim bu doğru mu yanlış mı? Ben bu insanlara ileride üç ay sonra altı ay sonra şöyle bir ürünüm var diye mail atabilirim. Çünkü insanlar bana mail adresini vermiş. Bu üçüncü avantajı. Yani ben birinden bir frank para alıyorum, bir de mail adresini alıyorum diye düşünün. Dördüncü olarak da arkadaşlar ben bu gezi rehberini en basit haliyle şu an oluşturdum ve sundum. Ve zaman geçtikçe hani insanlardan gelen eleştirilere göre işte hocam şunu da koysan şurası az olmuş falan diyorlar. Dün iki tane satış gerçekleştirdim bu arada. Biri, iki, ikisi de arkadaşım. Ee, insanlara destek vermek için oluyor. Hocam. Bir de bir şey ürettiğimizde arkadaşlar yüzde doksan ailemiz, birinci üç F var. Kim alıyor diye düşündüğümüzde family, ikinci F friend, üçüncü F de follower. Şimdi birinci planda ailemizden diye düşündüğümüz arkadaşımız satın aldı. Sonra bir arkadaşımız satın aldı ve öyle gidiyor. Yani arkadaşımızın satın almasının amacı da şu belki, hem bize yardım etmek hem de ne olduğunu görmek. E, fakat o bana çeşitli eleştirilerde bulundu. Şunları şunları koy diye. Ben de şimdi e, onların söylediği gibi güncellemeler yapacağım. Toparlayacak olursak arkadaşlar, gezi şirketimiz Switzerland Pro Turizm. Hani ismi, isim ne olsun acaba bilmiyorum. E, ismi ne olsun bu arada? Hayali şirketimizin. Ha, hayali ama yarın kurabiliriz yani, onu da unutmayın. Eğer bu yolculukta başarılı olursak. Şimdi bunu gezi rehberi için yaptık. Ee, bir yere gitmek istediğinizde ilk başta bir gezi rehberi bakarsınız. Sosyal medyada bununla ilgili videolara bakarsınız. Biz de Instagram'da ve YouTube'da bununla ilgili içerikler paylaşıyoruz zaten. Ee, şimdi bu bir işin birinci kısmıydı. Gezi rehberimiz var, sosyal medya hesabımız var. Üçüncü olarak da arkadaşlar, siz bir turizm şirketi olduğunuzda ya da turizm şirketi olduğunuzda insanlara bireysel danışmanlık vermeniz gerekiyor. Yani birisi de geliyor, diyor ki ya ben şöyle İsviçre'yi gezmek istiyorum, nasıl gezeyim, işte nasıl gezebilirim, nerelere gezebilirim diye geliyor. Siz de diyorsunuz ki bak, uzmanlığınız olduğu için, İsviçre gezi rehberiniz olduğu için, e, bununla ilgili gezi kanalınız, yani kanalınız olduğu için, kanalım gezi kanalı değil ama İsviçre ile ilgili gezi videosu yapıyorum zaten. Bu vesileyle yapacağım. Şimdi bu insanlara danışmanlık satıyorsunuz. Ben bu danışmanlığı nereye yerleştirdim? İsviçre gezi rehberi kitabımı, hani bir franka sattığım içeriğin en sonunda birebir danışmanlık ister misiniz diye bir satın alma bölümü koydum P D F'ye. Ve o satın alanlar E, Stripe üzerinden satın alacak. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuz frank yaptım. E, otuz dakikalık bir birebir görüşme koydum. Ha, bu ilk başta belki satacak mıdır, satmayacaktır. Onu zaman gösterecek. E, alanlar olacaktır. Videolarımız izlendikçe, İsviçre'deki e, konulu videolarımız çoğaldıkça bu ikinci eser olacaktır. Şu ana kadar geldiğimiz nokta bu. Yani şirketimiz şu an e, basılı sosyal medya hesapları var. İkinci olarak gezi rehberi var. Üçüncü olarak birebir danışmanlık satıyor. Ha diyeceksin Soner'cim, bu gezi şirketi tamam mı sanki? Arkadaşlar biz plan B'den gidiyoruz. Daha sakin, daha yavaş ve daha müşteri temelli. Şöyle düşünün, dört yüz beş yüz bin frank harcadığınızda siz sosyal medya reklamı yapacaktınız. Influencerlarla işbirliği yapmaya çalışacaktınız. Hani bak bizim firmamızı getirsin şudur budur diye. Ben de onun aynısını tersten yapıyorum. Firmayı önce değil sonra kuruyorum. Ha, devam eden aşamada ne olabilir? Diyebilirsin ki Soner'cim ben orada üç gün geçireceğim. Sen benim otel işimi e, nak, e, nakliye demeyeyim de ne diyelim? Transfer diyorlar sanki değil mi ona daha çok. E, o işi ayarlayabilir misin? Dediğinde ben hemen güzel bir Jeep ya da kişi sayısına göre e, Mercedes Vito kiralayıp size bu hizmeti sunacağım. Ve böylece turizm şirketim çoğalmış olacak. Ha, bu üçün, hani dördüncü ürün oluyordu. Yani insanların konaklama ve transfere yardımcı olma işi. Beşinci iş olarak ne olabilir? Ha, biz büyüdük. E, yeterince artık ben yetişemiyorum insanlara. O zaman yanıma çeşitli yerlerde kısmi zamanlı saat çalışan insanlar alarak gezmeyi gezdirmeyi seven firmam kurulmuş ve tamamlanmış olacak. Arkadaşlar genel olarak bir turizm firması nasıl kurduk? Bunu konuştuk. Sizin fikriniz nedir bu konuda? Turizm firmamız İsviçre yorumlara belirtirseniz sevinirim. Ha, hala videoya beğenmeye başlamadığınız, abone olmadığınız, İsviçre gezi rehberimi alarak beni desteklemek istiyorsanız aşağıdaki linkten ya da biodaki linkten satın alabilirsiniz. Bu sayede benim yolculuğumu desteklemiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hala yürüyorum. Göl bir tur attım, bilmiyorum fark edebildiniz mi? Güzel bir yolculuk oldu benim için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.